Iğdır'da hakkında yirmi üç yıl üç ay yirmi beş gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan firari şahıs, polis ekiplerinin uzun süredir yürüttüğü çalışmalar sonucu yakalanarak cezaevine teslim edildi. Iğdır Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri, aranan şahısların yakalanmasına yönelik il genelinde sürdürdükleri çalışmalar kapsamında önemli bir operasyona daha imza attı. Kamu düzeninin sağlanması, suç ve suçlularla etkin mücadele edilmesi amacıyla yürütülen çalışmalar doğrultusunda, hakkında çok sayıda suçtan kesinleşmiş hapis cezası bulunan bir şahsın Iğdır'da saklandığı bilgisine ulaşıldı. Yapılan incelemelerde, silahla yağma, hırsızlık, konut dokunulmazlığının ihlali, suç eşyasının satın alınması, T C K yüz doksan bir kapsamında uyuşturucu madde kullanma, basit yaralama ve hakaret suçlarından toplamda yirmi üç yıl üç ay yirmi beş gün kesinleşmiş hapis cezası ile aranan S G, bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu, Iğdır, isimli şahsın izine ulaşıldı. Bunun üzerine Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından şahsın yakalanmasına yönelik kapsamlı ve titiz bir çalışma başlatıldı. Ekiplerce gerçekleştirilen fiziki takip ve saha çalışmaları sonucunda, firari şahsın il merkezinde bulunan bir ikamette saklandığı tespit edildi. Belirlenen adres çevresinde gerekli güvenlik ve emniyet tedbirleri alındı. Operasyon için uygun zamanın belirlenmesinin ardından düzenlenen baskında, S G herhangi bir olumsuzluk yaşanmadan yakalanarak gözaltına alındı. Yakalanan şahıs, emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adli makamlara sevk edildi. Adli işlemlerinin tamamlanmasıyla birlikte S G, Iğdır S tipi kapalı ceza infaz kurumuna teslim edildi. Yetkililer, Iğdır genelinde suç ve suçlularla mücadelenin kararlılıkla sürdürüldüğünü, aranan şahısların yakalanmasına yönelik çalışmaların aralıksız devam edeceğini belirtti. Emniyet güçleri, vatandaşların huzur ve güvenliğini sağlamak amacıyla her türlü suç unsuruna karşı etkin ve kararlı mücadelenin süreceğini vurguladı.